Birinci amatör maçları yoğun kar yağışı sebebiyle geçen hafta ertelenmişti.
Evet.
Bu hafta ile ilgili de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi efendim, biz dün Futbol İl Tertip Komitesi ile toplandığımızda maçların önümüzdeki hafta oynanmasına karar vermiştik. Fakat bugün Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile yaptığımız görüşmede sahaların temizlenmesinin bir hafta daha ertelendiğini öğrendik. İş makinalarının yol açma çalışmalarına kullanıldığından dolayı biz de mecbur olarak bir hafta daha maçlarımızı ertelemek zorunda kaldık. Buradan kulüp başkanlarımıza, futbolcu kardeşlerimize bilgilendirmek için sizin aracılığınızla bilgilendiriyoruz.
Önümüzdeki hafta konusunda kesin net bir şey var mı Sayın Başkan?
Herhangi bir olumsuzluk olmadıktan sonra inşallah, yani bu hafta ertelediğimizden dolayı önümüzdeki hafta inşallah normal kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten birinci amatör ligimizin federasyona bildirme tarihimiz 7 Nisan 2008'dir. Yani önümüzde zaman var. Onun için soğuk havalarda da futbolcularımızın hasta olacağını düşünerekten biz de bu karara uymuş vaziyetteyiz.